Merhaba canlarım, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizleri sorarsanız bizler de şükürler olsun çok iyiyiz. Bugün fincanımı boğa burçları için kapattım. Boğa burçları için niyet alacağız. Sizler de içinizden niyetinizi alırsanız boğa burcu olaraktan ben de hepinizin adına niyetimi alıp bakmaya başlayacağım inşallah. Haydi niyetimizi alalım. Evet canlar, niyetimizi aldık. Fincanımızın içi şu şekilde. Evet canlar, bakmaya başlayalım inşallah. Evet canlar, çevrenizle ilgili, e, sosyalle ilgili iletişim bozukluğu yaşay- yaşayabilirsiniz. Bunlara çok dikkat ederseniz sizin için iyi olur. E, bu haftaya çok güzel bir haftaya gireceksiniz inşallah. Çok da güzel bir rahata ereceksiniz. E, bir takım e, düşünceleriniz varsa, gerçekleştirme gibi düşünceleriniz varsa, hayalleriniz varsa e, bu haftadan itibaren gerçekleştireceksiniz. Çok da güzel bir şekilde e, bir yerlere çok güzel bir şekilde imza atacaksınız inşallah. Eğer bekar kardeşlerim varsa boğa burcu olaraktan geçmişte olan bir aşkınızla ilgili geri dönüşler olabilir. Ama geçmişteki aşklarınızla ilgili e, dur orada diyebileceksiniz ve sizin için en hayırlısı da bu olacaktır. Kabullenmeyeceksiniz, e, geri izin vermeyeceksiniz ve onlara tekrar kapı açmayacaksınız. Sizin için de en hayırlısı da bu olacaktır inşallah. Sosyalinizle ilgili, iş arkadaşlarınızla ilgili bir takım iletişim bozukluğu yaşamış olabilirsiniz. İki yüzlü insanları görmüş olabilirsiniz. Sizin hakkınızdaki dedikoduları duymuş olabilirsiniz veya da duyabilirsiniz veya da görebilirsiniz. Bunlarla ilgili korkmuyorum, artık ben e, kimseyi de takmıyorum diyerekten kendi yolunuza, kendi istikametinize bakacaksınız ve sizin için en hayırlısı da bu olacak ve kim ne demiş ne dememiş hiçbir şey umurunuzda olmayacak. Gerçekten çok güzel zımba gibi ayaklarınızın üstünde basarak bir takım şeyleri arkanızda bırakarak, bertaraf ederek E, çok güzel önünüze bakarak e, çok güzel bir yol alacaksınız inşallah. Neyi hayal ediyorsanız, neyi hayal kuruyorsanız hepsini teker teker gerçekleştireceksiniz inşallah. Parasal yönden ve maddiyat açısından çok güzel bir haftaya giriyorsunuz. Uğurlu bir haftadasınız canlar ve sizin parasal yönden, aşk yönünden ve kendi sağlığınızla ilgili yönden çok güzel bir haftaya giriyorsunuz. Parasal yönden bir takım planlarınız var. Bu planlarınızı gerçekleştireceksiniz. Daha zinde, daha iyi olacaksınız inşallah. Aşk yönünden dediğim gibi bekar kardeşlerim varsa bunlarla ilgilidir. Bunlarla ilgili de önünüze bakarsanız çok güzel kim seviyor, kim sevmiyor, kimle ilgili sizi düşünüyor, kim sizi düşünmüyor, bunlara çok iyi bir şekilde görerek çok güzel bir karar vereceksiniz. Hayatınızla ilgili dönüm noktasıyla ilgili çok güzel bir kararlar alarak yolunuza devam edeceksiniz inşallah. Etrafınızdaki insanlarla bir takım iletişim bozukluğu yaşasanız da bunlar size bir ders çıkartarak, yani kendinize bir ders çıkartarak bir takım şeyleri sizin artık engelleri, bir takım sizlere engel olmak isteyen insanları ortadan kaldırıp eleyeceksiniz. Ve bunları eledikten sonra da yolunuza baktıktan sonra da çok güzel bir kazançlara sahip olacaksınız. Çok da güzel müjdeli haberler alabilirsiniz. Ve burada da kendiniz e, ileriye dönük bir hayatınızda e, ve gelecekle ilgili bir e, programlar yaparak gelecekle ilgili ne istiyorsanız, ne yapmak istiyorsanız bunları istişare ederek kendi kendinize ve bunları gerçekten e, hayal ettiğiniz gibi yapacaksınız. Ve ne dileğiniz varsa, ne istiyorsanız bunları size gerçekten e, Rabbimden yana size sunulacak. Sanki bir hayatınıza sihirli bir değnek değmiş gibi olacaksınız ve böyle bir hissedeceksiniz. Ama bunun da kıymetini bilirseniz, bunun da e, harcamalara çok dikkat ederseniz, mantıklı yerlere harcarsanız gerçekten sizin için e, bulunmaz bir e, güzellikler olacak inşallah. Sağlığınızla ilgili bel e, kısmınıza çok dikkat edin. Böbrek yapınıza çok dikkat edin. Böbrekle bel kısmınıza e, kaldırmış olduğunuz ağır bir işiniz varsa ağır kaldırırken dikkat edin. Ev, evdeyseniz ev işlerinizi yaparken, bir şeyi çekerken, itelerken bunlara çok dikkat edin. Böbreklerinize çok dikkat edin. Hatta bol bol sıvı tüketmenize fayda var. Bol bol su içerseniz sizin için daha hayırlı olacak inşallah. Ama sağlıklı haftaya giriyorsunuz. Sadece tepkinli olaraktan e, bir tek e, ufak tefek bir şeylere dikkat ederseniz sizin için daha iyi olacak.
Eğer evliyseniz e, mutluluk sizin olacak. Yani evliyseniz uzlaşacaksınız. Bir takım terslikler dönse de aranızda uzlaşma yoluna gideceksiniz. Beraber istişare edeceksiniz. Beraber karar vereceksiniz. Beraber yol alacaksınız. Sizin için daha hayırlısı olacak. Ve sizle ilgili bir takım söylentiler duyabilirsiniz. Bunları kulak arkası edeceksiniz. Kendi önünüze bakacaksınız ve çok da güzel bir şekilde huzurlu olacaksınız inşallah. Yani boğa burçları için bu hafta inanılmaz derecede bir müjde, inanılmaz derecede bir yani sağlık, inanılmaz derecede parasal yönden gerçekten e, rahata ereceksiniz inşallah. Bir takım programlar yapmaktasınız. E, beyin olaraktan, düşünce olaraktan. E, çevrenizdeki insanlar sizden uzaklaşsa da, çevrenizdeki insanlardan anlaşamazsanız da e, bir takım şeyler artık daha dokundurmuyorsunuz kendinize. Yani üzülmüyorsunuz. Üzülmeyi aştım artık ben diyorsunuz. Burada e, işle ilgili, kariyerle ilgili veya da iş yeriyle ilgili bir takım sıkıntılar yaşansa da e, bunları artık takmıyorsunuz canlar. Umurunuzda değil. Ama böylesi olması daha iyi sizin için. Böyle düşünmeleriniz daha iyi olacak. Çünkü önünüzü görmenize neden olacak. Bu önünüzü görmeniz de sizin için büyük bir ataklar, büyük bir sıçrayış, büyük bir kazançlar elde edeceksiniz. Bununla da ilgili e, keşke de e, şöyle yaptım, böyle yapsaydım demeyeceksiniz. Ve çok da güzel yaptım diyeceksiniz ve tam yerinde oldu her şey demeye başlayacaksınız inşallah. Evliyseniz çocuklarınızla ilgili, çocuklarınızın eğitimleriyle ilgili okul gibi, sınav gibi ya da ehliyet gibi bunlarla ilgili bir yardımlaşma yapacaksınız evlatlarınıza. Evlatlarınızdan çok büyük bir dualar alacaksınız. Bir takım şeylerde de vurdum duymazlık yaptığınız bir şeyleri kafanıza takarak halletmeye çalışacaksınız. Çözemediğiniz bir mesele varsa çözmeye çalışacaksınız. Yarıda kalan bir şeyleriniz varsa onları başarılı bir şekilde kendinize sunacaksınız ve başaracaksınız. Ve e, yarıda kalmış olan ne varsa hepsini e, güzel bir şekilde başaracaksınız. Şimdiye kadar başaramadıklarımı başaracağım diyeceksiniz ve yol alacaksınız ve başaracaksınız inşallah. Çok güzel bir rızıklarınız var. Önünüz aydınlık ve açık. Bu hafta çok güzel müjdeli ve haberler alabilirsiniz. Birisinin desteğini, maddi manevi desteğini alabilirsiniz. Ve burada e, kendinizi tek hissettiğiniz anda yanınızda, yönünüzde sizi seven, size güvenen veya da sizin ona güvenceniz olan bir insandan büyük bir yardım alabilirsiniz. Ve o insana da çok büyük bir duacı olacaksınız inşallah.
Aileyle ilgili bir takım sessizlik varsa, işte suskunluk varsa, ters giden bir şeyler varsa bunu çözmeye çalışacaksınız. Bunu çözdükten sonra bir takım kendinizce ayarlamış olduğunuz program yaparak bir takım şeylerde ailenizin de içine alarak program yapacaksınız ve daha da mutlu hissedeceksiniz. Kendinizi huzurlu hissedeceksiniz. Kafa karışıklığı yaşadığınız bölgelerde de bu hafta kafa karışıklığı yaşamayacaksınız. Aydınlık yaşayacaksınız. Kafanız aydınlanacak. Ee, bir takım şeylere karar vermediyseniz karar vereceksiniz. Vazgeçtiğiniz bir şey varsa onu tekrar istişare edip gözden geçirerek ayıklayacaksınız ve ayıklamadıklarınızda kararınızı kesin vereceksiniz. Sizler için en hayırlısı da bu şekilde olacak. K harfi, N harfi, M harfi var. Hayatınızla ilgili dönüm noktası yaşayabilirsiniz bu hafta. K harfi ile ilgili bir takım söylentiler olabilir. Bir takım e, söylentileri duymuş olabilirsiniz. Evet canlar, şimdi tabağımıza bakalım. Dediğim gibi canlar, çevrenizle ilgili e, bir takım söylentilere kulağınızı kapatırsanız, önünüze bakarsanız sizin için daha iyi olacak. Azimli ve sabırlı olursanız, sinirlerinize hakim olursanız, bir takım şeyleri e, alttan almaya, mülayim olmaya çalışırsanız bu hafta inanılmaz derecede bir sihirli değnekteymiş gibi hayatınız değişecek ve çok güzel de bir e, yere geleceksiniz. Çok da güzel bir kararlar alacaksınız. Çok güzel bir kazanca sahip olacaksınız. Bekarsa evliliğe nedim, e, adım atacaksınız ve geçmişte gelen bir aşka dur diyeceksiniz. Önünüze bakacaksınız. Çok da güzel bir kararlar alacaksınız inşallah. Evliyseniz de çok güzel, mutlu bir e, uzlaşma yoluna gideceksiniz. Çok da güzel uzlaşacaksınız. Ama bekar e, bayan kardeşlerim boğa burcundan varsa da inanılmaz derecede e, ne yapsa ufak bir hareketiyle bile kendine bağlayacak bir insanlara enerji olaraktan alabilirler. E, kendilerine bağlayabilirler. Bir takım şeylerde sözü geçmediği bir e, duygusal bir aşkı varsa da gerçekten sözü geçecek. Çok güzel bir uğurlu bir haftaya giriyorsunuz canlar. Bunun kıymetini bilin derim sizlere. Yalnız hissettiğiniz her şeyi bertaraf ediyorsunuz.
Yalnız hissediyorsunuz kendinizi, çaresiz hissediyorsunuz. Bir takım işlerle alakalı, sıkıntılarla alakalı, maddiyatla alakalı. Bunlar artık son diyorsunuz. Bu haftadan itibaren çok güzel bir haftaya, çok da güzel maddiyatla, sağlıkla ilgili sadece belle böbreğinize dikkat edin. Üşütmemeye gayret edin. Bir de ağır kaldırmamaya dikkat edin canlar. Gerisini sağlıklı bir şekilde giriyorsunuz tedbirlerinizi aldıktan sonra inşallah. Sevinç bir gözyaşınız var bu hafta. Parasal yönden bereketli olduktan sonra sevinç bir gözyaşınız var. Ama akıtmıyorsunuz. İçinize de akıtmayacaksınız ama yani dokunsalar ağlayacaksınız, o derecedesiniz, olacaksınız. Fakat e, maddiyat açısından bayağı bir e, güzel miktarda elinize para geçecek. Bununla ilgili de sağlıklı bir şekilde harcarsanız, tedbirli bir şekilde harcarsanız sizin için daha iyi olacak derim canlar inşallah. Evet canlar, bugünkü fincanım da bu kadardı. Bir başka fincanımda veya da günümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, aşkla kalın. Allah'a emanet olun inşallah canlar.